Evet arkadaşlar, babaannemin emektar buzdolabısı tam 48 yaşında. Zamanında babam ilk maaşıyla annesine hediye almış dolabı. Hala çalışıyor ve hiç tamir yüzü görmemiş bir dolap. Hiç anahtar değmemiş, tamirci yüzü görmemiş. İpragaz marka buzdolabı. İçindeki ışığı bile hiç değişmedi yani. <laughs> Enteresan. Hala hiçbir tarafında dökülme, kırılma yok tabi. Zamanın verdiği bazı paslanmalar falan elbette var. İşte bu da böyle.